Hallo Freunde, guten Abend.
Hallo, schönen Abend.
Merhabalar Harun öğretmenim. Merhabalar.
Merhabalar. Ayşe Hanım, warum lernen Sie Deutsch?
Efendim, aa, efendim, merhabalar. Ben öğretmenlik yapıyorum İsviçre'de de. Çok eksiklerim var. O yüzden. <laughs> Ich lerne deswegen, weil ich unterrichte eigentlich in der Schweiz, aber ich habe viel, so viel Lücken, wo ich lernen musste, ja, oder wo ich lernen muss.
Ja, eigentlich Sie sprechen sehr gut Deutsch.
Ja,
In welchem Thema haben Sie Fehler?
ja, aber ich unterrichte A1, A2, einfach Beginner Level, Beginner, ja, nicht, nicht Hochstufe.
Ah, aber
Ja.
Ihre Fehler sind grammatische Fehler, oder?
Ja, ich habe so viele grammatische Fehler. Sie haben sogar das so in einer Minute gemerkt. Ja, das ist schwierig, ja, leider.
Ich habe es bemerkt. Aber das ist so einfach, nicht schwer.
Ja, ich kann nicht. Mein Mann sagt auch, es ist die einfachste, du kannst ja gut sprechen, flüssig und so, aber das hängt nicht daran auf. <laughs> Ja, ich bin nicht so gut im Grammatik. Auf keinen Fall gut, ja. Gar nicht gut.
Ja, diese Woche ist B2 geendet. Letzte Woche, Entschuldigung, nächste Woche werden wir A1 wieder lernen. Wir werden, ja, wir werden nächste Woche mit der A1 Sprachstufe beginnen.
Ah, okay. Okay.
Wieder.
Ja, danke. Dann kann ich ja alles wieder nachholen.
Ja, Sie können daran teilnehmen.
Dankeschön. Danke vielmals. <laughs> Vielen Dank. Ich bin so glücklich, dass ich dabei sein darf. Danke vielmals.
Ja, das habe ich gesehen.
Dankeschön. <laughs>
Okay, Freunde. Az önceki dediğim gibi önümüzdeki hafta A1'e döneceğiz. B2 bitti. Bu hafta vedalaşıyoruz siz B2'lerle. Yeniden başlayacağız. Şimdi bugün Sprachbausteine B2 var. Dün bunun B1'ine baktık. Bugün de B2'sine bakacağız. Bir saniye. Şimdi bu dil sınavlarında Mittelstufe, Anfangsstufe ve Oberstufe dediğimiz yani Anfangs dediğimiz A1 ve A2. Sınav şablonu olarak birbirine benzer. Ama A2 ile B1 benzemez. B1 ile B2 de benzer ama B2 ile de C1 benzemez. Yani bu harfler kendi içinde birbirine benziyor. O yüzden mesela B1'deki gördüğümüz Baustein'in aynısı burada da var. En fazla ne değişir? Gramer konusu değişir ya da kelime, Wortschatz değişir. O kadar. Değişiklik sadece bu olacak ama yapı yine aynı yapı. Yine aynı şekilde ilerleyeceğiz. Burada da oradaki yaptığımız şıklardan gitme konusunu yine buraya da uyarlayabiliriz. Hadi başlayalım. Şimdi 21 için 3 tane alternatifimiz var. Außerdem, eigentlich, überhaupt. Außerdem
Özel.
nedir? Bunun
Buna ek, bununla ek olarak.
eigentlich
Değil mi?
Onun sonunda.
Amsterdam.
aslında,
Üstelik
Sonunda.
eigentlich aslında, überhaupt hiç.
Hiç.
Evet. Şimdi 21'e baktığımızda sizce burası ne olabilir? Vicdanım rahatsız diyor mesela, kötü bir vicdanım var. Çünkü ben vor zwei Monaten 2 ay önce sana yazmak istedim. Ne olabilir burası?
Onun
Eigentlich olur orada.
Besonders.
Eigen.
Eigentlich, evet.
Eigen.
Ja.
Aslında 2 hafta önce sana yazmak istemiştim diyor, değil mi? Demek ki burası nedir?
Bir
B. Bir sonraki er, es, man. Nedir bunlar? Birer pronom. Sadece bir tanesi pasif. Fark ettiyseniz diğerleri aktif cümle. Pronomu. 22'ye baktığınız zaman yan cümle de bir tane zaten şey görüyorsunuz, değil mi?
man.
Evet.
Man var. Bir daha man olmaz.
Asıl olur. O varsa o da olur.
<laughs> Olur. Ben de ha, yok.
Evet, o yüzden. Orası man olduğu için oraya da man yaparız.
Okey.
Yani sınava hazırlanılırsa şeklinde. O yüzden orası da man diye devam eder. Yani pasifle başlarsanız pasifle devam edin. 23. Der, dessen, seiner. Nedir bunlar? Yani oradaki B1'deki yaptığımızı da yapalım yine.
Dessen Genitiv.
Hangi konulardan muhatap olduğumuzu görelim. Ne buradaki konu?
Genitiv.
Relativsatz.
Evet. Relatif. Dessen. Bakalım 23'e. Mein Freund mit Punkt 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 Hilfe diye devam ediyor. Gerisinin bir önemi yok bizim için. Şuradan bile çıkar yapılır.
Der.
Ja.
Ya. Evet. Mein Freund'ü Genitiv yaptık.
Mein Freund'ü genitif yapıp der mi yaptınız?
Ha, pardon, yok yok.
Bir Seine.
Relativ Sätze yapsın. Relativ Sätze. Özür dilerim.
Dessen olması gerekiyor değil mi?
Der, der olmaz mı?
Hmm.
Mit der Hilfe.
Şimdi
Dessen olur.
Seiner bir kere elenir. Neden elenir? Çünkü relatif cümlelerde şey olmaz. Pronom olmaz. Ich, du, er, sie bunlar olmaz. Özne pozisyonu olmaz.
Der.
Aynı şekilde özne pozisyonunda şeyler de olmaz. Possessive pronounlar da olmaz. Relatif cümlenin bir şey vardı.
Artikel tablosu. Dün derste de yazmışımdır onu. Orada sein diye bir şey yok. Der olabilir, dessen olabilir. İçeriye bakalım. İçerikte de diyor ki mein Freund arkadaşım ki onun yardımıyla aslında burası değil mi? Şimdi burada baz almanız gereken artikel Hilfe değil. Arkadaş. Onun yardımıyla.
Mit der.
Ne olur o zaman burası?
Hmm.
Dessen.
Evet. Şıklarımıza bakalım. Der, dessen. Birisi A, birisi B. Hangisi oluyor haliyle burası? Dessen.
Dessen olur.
Arkadaşın artikelini baz alıyoruz. Yardımın artikelini değil. Der Freund, der içeriye nasıl geçiyor? Mit dessen. Onun yardımıyla. Onun, arkadaşının. Normalde Hilfe'yi orada görmeyin. Mit meinem Freund'dur aslında değil mi? Arkadaşım. Arkadaşımla derken. Arkadaş neyse onu baz alırsınız. Böylelikle de ne olur orası? Mit dessen Hilfe. Onun yardımıyla. O yüzden
Harun hocam.
Mit'te datif kullanılması gerekmiyor mu?
nasıl?
Mit'ten sonra datif kullanılması gerekmiyor mu? Yani dessen'la biz onu genitive çektik ya. Onun için.
Evet. Mit zaten datifle kullanılıyor da onun yardımıyla diyoruz ya. Mesela onun dediğimiz genitifdir ya.
Ha, ondan dolayı dessen. Hı hı.
Mesela sein Hilfe'dir bu aslında. Mit seiner Hilfe aslında orada aşağıdaki seiner orada bir çeldirici. Mit seiner Hilfe ne demek? Onun yardımıyla demek.
Onun yardımıyla. Evet.
Cümlenin orijinali budur. Ama dedim ya genitifde içeride şey olmaz. Pronom olmaz. Buradaki sahip var.
Mein Freund yerine meine Freundin deseydi deren olurdu değil mi?
Evet, meine Freundin.
Deren. Okay.
Feminin yaparsak dessen değil de deren olur o zaman da.
Okay, danke.
Bir sonraki übersetzen, überstehen, übertragen. 24. Sizce hangisi olabilir? 24. Biraz daha zoomlayayım bir bakın. Cümle zaten bitmiyor. Öncekinin devamıyla ilerliyor.
Varyantlara bakabilir miyiz?
Übersetzen, überstehen, übertragen.
Überstehen hocam.
Bence de überstehen.
Evet. Evet. Neden überstehen? Yani burada diyor ki diese ganze Zeit zu Überstehen.
Evet.
Überstehen kelime anlamı atlatmak. Yani burada diyor ki bu süreci atlatmamda bana işte yardımcı olan arkadaşım ne yaptı? Beni güzel bir restoranda yemeğe davet etti bu akşam.
Tamam.
Bu süreci atlatmamda, yani burada birbirine benzeyen fiiller var. Çeldiricilik yine. Übersetzen zaten tercüme ilgisi yok.
Olmaz. Yani, aynen.
Evet, buraya überstehen diyoruz. Bu süreci atlatmak. Diese Zeit überstehen. Not da alabilirsiniz bu tamlamayı. Bir süreç atlatmak. Die Zeit überstehen.
Hocam bir şey rica edebilir miyim?
Yani
Bu ekranı komple görüntüsünü alma şansımız var mı? Hepsini böyle getirebilir misiniz aynı ekrana? Yani ileride de kullanabilmek için.
öyle mi dursun diyorsunuz? En son mu atayım?
Ya atabilirsiniz, daha iyi olur aslında. Ben dün de baktım. Ben bu arada yeni katıldım da. Dün de baktım grupta kanalda bulamadım. O yüzden bugün bir sorayım dedim.
Yok, bunlar YouTube'da paylaşılıyor bunlar. Oradan da bakabilirsiniz.
Aha, tamam, teşekkür ederim.
Peki 25. Alternatiflerimiz das, falls, ob.
Ok gibi duruyor ama.
Evet, bana da öyle geldi.
Değil mi?
Das da olabilir.
Yani son mektubunda bana sormuştun. Hevesimin,
Olup olmadı.
Olup
değil mi?
Op,
olmadığını.
Olup olmadığını bana sormuştun.
op.
If gibi aynı İngilizce'deki.
If dediğimiz aslında false'e daha yakın. Çünkü falls şayet, eğer demek.
Hı hı.
Şayet hevesim olursa bana sormuştun. Hoş olmadı.
Bazen hocam hani şeyde de cümle içinde de olup olmadığını if'le de şey yapabiliyorlar ya, if I have gibi.
Bunu. Ha, olabilir, doğrudur.
Hı hı.
Ama şartla düşünürsek uymuyor. Bu yüzden hevesim olup olmadığı diyebiliriz.
Ha, evet tabii. Almanca bir tık daha detaylı.
O tam oturuyor olup olmadığını, keyfimin olup olmadığını.
Neyi mesela? Aha, olup olmadığını bana sormuştun. Ne ile ilgili? Seninle birlikte bir hafta sonu Londra'da zaman geçirmeyi. Bununla alakalı. Peki 26. Alternatiflerimiz Unternehmen, verbringen, verplanen. Birkaç günlüğüne bir arkadaşla bir şeyler, nasıl bir şeyler? Muhteşem bir şeyler. Ne olabilir?
Öyle bir
Unternehmen. Hı.
Farklı.
Verplanen, verplanen.
Verplan.
Evet. Doğru cevap A. Neden A? Verplanen planlamak değil. Verplanen yanlış planlamak.
Aa,
Unternehmen bir şeyler yapıyor.
Muhteşem bir şeyleri yanlış planlamayı kurmaz, değil mi?
Hı.
Muhteşem bir şey geçirmek de olmaz. Ama Unternehmen not alın. Bu da B1 şey machen fiilin B1'deki karşılığıdır. Machen A2'de tun, B1'de Unternehmen. Unternehmen'ı isim olarak kullanırsanız şirket anlamına gelir. Das Unternehmen. Firma, şirket. Ama fiil hali yapmak fiilidir. Sınavda da çıkar. Unternehmen. 27'ye bakalım. Bakın burada bir hatta bu kalıp bilmiyorum farkın yani katılan oldu mu da dünkü Bausteine'de çıkmıştı şöyle bir şey. Bir şey besonders.
Hı. Ganz besonders.
Hatırladınız mı? Ganz besonders vardı bir. Bu bir kalıptır.
Hı.
Not alın. Bu da böyle gelir sınavda. Ganz besonders. Özellikle. Evet, 28'de bir boşluk var. Alternatiflerimiz auf, für, in. Bakın burada bir fiil görüyorsunuz.
Für gelir o.
Hı.
Değil mi? Sich interessieren.
Für.
Evet, özellikle galeriyle ve film müzesiyle ilgilenmek isterdim, ilgilenirdim.
Für.
Buraya für diyebiliriz. 29. Bestimmt, doch, sicher. Burada bir modal partikel göreceksiniz. Mach, Punkt, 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 einfach ein paar Vorschläge. Vorschlag, öneri, tavsiye. Bana birkaç öneri yapsana diyeceğiz mesela. Modal fiilleri hatırlayın. Emir kiplerini yumuşatmada kullandığımız bizdeki işte yap emirdir ama yapsana.
Hı.
Doch değil mi?
Yapsana.
Mach doch.
Evet, doch değil mi?
Evet.
Mach doch.
Bizdeki o sene sananın Almanca'daki karşılıkları doch'tur. Höfliche imperativ denir buna. Kibarca emir. Yapsana. Mach doch. Komm doch. Gelsene gibi. Son olarak 30.
Hı hı.
Burada bir fiilimiz var. Sich einigen fiili. Einigen anlaşmak.
Burada da uns olacak.
Hafta sonuna anlaşacağımıza eminim.
Uns.
Biz mesela öznemiz
Wir o, her zaman uns olmuyor mu?
doğrudur. Wir olduğu için de burası uns. Bu şekilde şıklardan gittiğinizde daha güzel sonuçlar elde edersiniz.
Hocam belki de bu kadar basit gelebiliyor mu?
Çok basit, evet.
Bazen bu gelir gelir. Aynı böyle gelecek de bu alıştırma olarak koydukları şeylerde bazıları daha zor oluyor sınavda kıyasla. Bazıları da daha kolay oluyor. Mesela genellikle bu Lese Verstehen Teil 2. Bu buradaki örneklerde zor oluyor. Mesela sınavda daha kolay denk geliyor. Ama Baustein'ler aşağı yukarı böyledir. Kolay gelir.
Hani hocam böyle bazen dadurch, dazu filan darin böyle o kadar çok sıralayabiliyorlar ki ya da in Folge filan. O zaman bazen içinden çıkılmaz olabiliyor.
Evet.
Onun için sordum ya.
Aslında şeyler de çok kolay ya. Pronominal Adverbienler. Darauf, dazu, dazwischen. O cümlede bulunması gereken edatı tespit ederseniz hangisi olduğu belli olur yani.
Tamamen ezber aslında.
Vedat.
Evet. Mesela şurada şu cümleyi, interessieren cümleyi bir yan cümlede kullanıldığını düşünürseniz ana cümledeki pronominal ne olacak? Dafür.
Dafür.
Onun gibi düşünün. Bausteine 2. Daha önce de söylediğim gibi eksik olan ögeyi tespit ettiğinizde cevaplar çıkar. 15 tane şık var yine aşağıda. Bunların 5'i boş. Şöyle baktığınız zaman şurada fiilimiz var. Buraya kadar bir öge var burada. Yani Wiesbaden'daki istatistik kurumunun verilerine
Göre mi?
göre, değil mi? Belli ediyor kendini. Göre anlamına gelen Almanca'da birkaç tane kelime var. Gemäß kullanılır. Laut kullanılır. Nach kullanılır.
Nach kullanılır.
Als kullanılır. Özellikle komparatifde kullanılır. Şu şuna göre daha güzel falan diyoruz ya. Bunlardan hangisi var aşağıya baktığınızda ne görüyorsunuz?
Nach.
Nach var mesela. Diyoruz ya nach meiner Meinung göre, fikrime göre. Evet, dolayısıyla 31'e J diyoruz. 32'ye bakalım. Ne diyor burada? Bevölkerungszahl in Deutschland. Almanya'daki nüfus sayısı gelecek yüzyıllarda ne oluyor?
Gelecek, gelecek
Sinken
düşüyor.
Azalıyor.
düşüyor, azalıyor. Evet. Şimdi burada fiilin hemen öncesinde bir öge var. Nasıl azalıyor? Burada bir zarf eksik. Şunlardan biraz daha geriye gideyim. Hangisi uygun olabilir? Zarflara bakalım. Mesela drastisch olur. Başka var mı?
Biraz
Drastisch ne demek hocam? İlk defa duyuyorum.
bence.
Bir bunlar olur zaten. Başka da oraya gelebilecek şey yok. Mesela oraya tutup da erhöhen diyemeyiz zaten. Fiilimiz var ya. Onu demek istiyorum.
Sinken.
Yani eksik ögeyi bulursanız çıkar. Drastisch etkili. Etkili ölçüde. Ne olacakmış? Azalacakmış. Önümüzdeki yüzyıllarda Almanya'daki nüfus. Bunu söylüyor. O yüzden mesela drastisch buraya uygundur. Bir sonrakine bakalım. Die Statistiker Punkt, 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 damit. İstatistikçiler bir şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Almanların sayısının 2050 yılına kadar 82
Rechnen olur hocam.
milyondan 65 milyona gideceğini ne yapar istatistikçilerin işi ne yani? Rechnen, değil mi? Bir de zaten dediğim gibi eksik ögeyi tespit edelim dedim ya. Şuradaki ana cümlenin neyi yok? Fiil yok. Buraya bir fiil gelir zaten. Yani bir 10 tanesini zaten eliyorsunuz yine. Ve istatistikçilerin işi. Bunu ne yaparlar? Hesaplarlar. O yüzden oraya Rechnen'ı getirebilirsiniz. Devam edelim. 34. Şu cümleye bir bakın. Ve aşağıdan da şu şıklara bakın. Sizce ne olabilir?
Auf.
Das Gesundheitssystem und die Altersversorgung.
Aufgrund olabilir.
Yaşlılık ve sağlık sistemi diyor, değil mi?
Sebebiyle. Aufgrund.
Evet, bu gelişim punkt, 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 ne yapıyormuş? Büyük bir problem önündeki bu gelişim sebebiyle.
Doğru bulamamışlar. Tamam.
Aufgrund olabilir.
Evet, aufgrund sebebiyle. Gelişim sebebiyle. Burada da mesela şunu öngörüyorsunuz. Burada öyle bir şey var ki die Entwicklung kelimesini burada dative dönüştürmüş. Die'yi der yapmış. Yani dolayısıyla burada ya datif alan ya da genitif alan bir edat olmalı, değil mi? Başka türlü dönmez zaten oraya.
Aufgrund genitiv almıyor muydu hocam?
Hem genitif işte. Die'nin genitifi der.
Ha, yok şey datif deyince ben tamam. Hı hı.
İşte ya datif ya genitif olur orası. 35'e bakın. Bu cümleden şuradan başlayın. Şuraya kadar.
Evet.
Das durchschnittliche Lebensalter.
Nasıl?
Ortalama yaşam yaşı, hayat yaşı, yaşam yılı. Kadınlar için.
2050 yılında 84 kadın.
Evet.
Erhöhen.
2050'ye kadar 84'e, erkeklerde 78'e.
Erhöhen.
Hören.
Yüksel. Erhöhen.
Yükselmek uymayabilir burada ama artmak daha güzel olur.
Steigen.
Evet. Steigen daha
Hı.
Besser.
Hı.
oraya ne yapacak? Artacak. Artış gösterecek. Yani steigen erhöhen'e göre daha iyi durur. 36'ya bakın. Bakın burada da yine şu yukarıdakilerden hangisinde vardı? Fiilin hemen öncesindeki boşluk. Ha, şu 32'de. Demek ki burada da yine bir
Hı.
zarf olacak. Biri gitti zaten.
Unschwer. Hı.
Unschwer. Unschwer'yi oraya getirdiğimizde ne anlam çıkar? Kolaylıkla A'nın tahmin edilebilmek, öngörebilmek. Bunları söylüyor. Kolaylıkla öngörülebilir. Yani dediğim gibi cümlenin tamamını tercüme etmenize gerek yok aslında burada. Ederseniz de ne çıkar buradan? Politik ve toplumsal yaşam, Almanya'daki politik ve toplumsal yaşamın etkileri 2050 yılındaki etkileri kolaylıkla ne olabilir diyor, öngörülebilir. Sich lassen'ı görüyorsunuz burada. Sich lassen ne yapıyordu? Pasif yapıyordu. Kolaylıkla öngörülebilir. Buna da o dersiniz. Unschwer. 37'ye bakalım.
Hı. 37. Einstellen yani
37.
An diesem
Auf mı olacak?
Bakalım.
für olabilir mi? Für. Einstellen für.
Wenn, eğer ki nüfusun yine %50'si yaşlılar diyor. Neredeyse %50'si yaşlılar olacaksa politikacılar ve iş dünyası bu kişi çemberi üzerinde ne yapmalı? Erstellen, istihdamda bulunmalı. Bu çember üzerine.
Auf olur
Al.
Auf.
hocam.
Evet. 38. Aslında burada yine benzer bir şey daha gelmiş. Biz onu nerede gördük az önce? Yukarıda da gördük. Burada da bir daha görüyoruz.
Für.
Ja,
Für.
Hı, burada für.
ja,
Gördünüz mü?
Hı,
ja.
Burada bir daha sich interessieren var. Ne çok çıkıyor değil mi sınavlarda şu?
Hmm.
39. Direkt şuradan başlayın. Arbeitnehmer müssen de biter. Çıkar aslında bu şekilde yaptığınızda. Yani bu cümleyi kurallı bir şekilde tercüme edecek olsak. Çalışanlar gelirlerinin büyük bir bölümünü hastalık ve emeklilik sigortasına ne yapıyorlar?
Bescheiden mi?
Yatırmak zorunda. Saklamak diyelim. Kendi anlamıyla kullanırsak. Buna saklamak zorundalar. Gelirlerinin büyük bir kısmını. In den Konsum. Konsum, tüketim, tüketmek. Ne olabilir o zaman burası?
Tüketmek yerine mi statt mı olur hocam?
Ha, evet.
Hmm.
Evet, ne anlama geldi? Çalışanlar gelirlerinin büyük bir kısmını tüketim yerine hastalık ve emeklilik sigortasına yatırmak zorundalar. Bu da tamamdır. Son olarak 40. Bu problemler ne olabilir? Sadece Şöyle çeşitli problemler var.
Hmm. Evet.
Bununla alakalı bir sonuca bağlayacağız.
Bundan sonra aradan
Baktığımız zaman şurada bir tane fiil,
Hocam.
kaldırmak gibi.
modal fiil vermiş.
Hı hı.
Cümle sonunda bir tane infinitive formda bir fiil olması lazım. Çünkü burada bir yardımcı fiilimiz var. Modal fiil üstelik.
Beheben mi?
Beheben.
Evet.
Ve heben.
Beheben kelime anlamı çözmek. Yani ne diyor burada?
Hı,
Bu problem ancak şu şekilde çözülebilir.
hı.
Nasıl çözüleceğiyle yine ilgilenmiyor. Sadece burası da yeterlidir bizim için. Sadece şu şekilde çözülebilir. Beheben dedik, bitirdik. Çözerken dediğim gibi cümle içindeki eksik ögeleri bulduğunuzda birçok şıkkı zaten çözerken eliyorsunuz. Onun haricinde birkaç tane edatlı fiil muhakkak gelir. Onları bilin. Sich interessieren görüyoruz işte sürekli. Sich kümmern çok gelir. Mesela onu da muhakkak bilin. Achten denk gelir. Böyle. Sorusu olan var mı?
Yok hocam, teşekkürler. Çok sağ olun.
Peki öyleyse haftaya A1'den kimler katılırsa onlarla devam ederiz.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
B2'yi bitiriyoruz bu hafta. Görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam. Sağ olun.
Teşekkürler.